Arkadaşlar, Çanakkale Boğazı'nın girişi orası. Boğazı geçmeye çalışan düşman gemileri oradan gelecek. Onlar da 3 Kasım 1914'te o boğazın girişini yerle bir ettiler. İki tane tabyamızı, iki tane kalemizi mahvettiler. Boğazın girişini savunmakla görevli o yapılarımız yerle bir oldu. Orada 5 subay 81 erimiz şehit oldu. Ve 3 Kasım 1914'ten 9 Ocak 1916'ya kadar bir daha boğazın çıkışından ayrılmadılar. 1,5-2 sene düşman tarafından bu boğaz bize kapatıldı. Şimdi bakıyoruz. Biz ne yaptık? Bu nedir? 18 Mart Çanakkale Deniz Harbi. Deniz Savaşı. Deniz Savaşı deyince ne anlarsınız siz? Denizin üzerinde yapılan savaş anlarsınız. Onların gemileriyle bizim gemilerimiz arasında olan bir harp anlarsınız. Preveze Deniz Savaşı diyoruz. İnebahtı Deniz Savaşı diyoruz. Denizin üzerinde iki gemilerin karşılıklı dost ve düşman gemilerin çarpıştığı savaştır. Burada öyle bir şey yok ki. Biz gemileri denizin üzerindeki düşman gemileriyle karadaki topları kullanan topçularımız arasında oldu bu savaş. Şimdi bakar mısınız lütfen?
Kilidül Bayır Kalesi'nin, Kilit Bayır Kalesi'nin önünde durduk. Size karşıda Çimenli Kalesi'ni gösterdim. Kale-i Sultaniye'yi. O kalenin önünde, buradan çok net görünüyor ama güneş yakamoz yaptığı için göremiyoruz. Kalenin önünde bakın şöyle bir, iki, üç tane toprak yığını vardı. Orası Aziziye Tabyası. Anadolu yakası. Oradaki toplar namlularını Boğaz'ın girişine çeviriyor. Yine karşı kıyıda bakın Seyit Dede'nin üstünden bakalım. Tam öbür yakada 8-10 tane bakın böyle tepeler var.
Evet. Evet.
Gördünüz mü?
Evet.
Orası Anadolu Hamidiye Tabyası, Kastamonulu hocam.
Eyvallah.
Ciddeli Mahmut Çavuş. Kahramanımız. Bir düşman gemisi bir mermi gönderir o tabyamıza. Mermi Mahmut Çavuş'un topunun yakınında patlar. Dağılan şarapnel parçaları Mahmut Çavuş'un bacağını, iki bacağını kopar. Ağır yaralıdır Mahmut Çavuş. Doktorlar yoğun bir şekilde ilk yardım muamelesini yaparken ona gemi atan, ona mermi atan gemi topçularımız tarafından vurulmuştur. Tabya'da sağ kalanlar havaya hopluyorlar. Bove vuruldu, Bove batıyor diye. Yarı baygın vaziyetteki Mahmut Çavuş gözlerini açar, komutanından şunu ister. Komutanım ben şehit olacağım. Son arzum beni topumun yanına çıkar. Sedye ile beraber çıkarırlar. Bove batıyordur. Son direği Bove'nin sularına gömer. Kelime-i şehadet getirerek hakkı rahmetine kavuşur Mahmut Çavuş. Evet. Yani arkadaşlar. İkinci tablo. Üçüncüsü bakın şu geminin önünden karşıda minare gibi bir yapı var tepede.
Evet. Evet.
Şansımız var bugün. Hava çok güzel. Orası Dardanos tabyamız. 18 Mart sabahı Boğaz'a giren düşman gemilerinin 1000 küsür top mermisiyle dövdüğü tabya. Ama öğleden sonra çok acı bir olay yaşanır. Tabya komutanı, gözetleme subayı ve dört erimiz şehit. Tabya komutanının yaşadığı gerçek bir olay var. Onu size giderken anlatacağım. Yine bakın şu geminin, iki geminin arasından tam karşıya bakalım. Tepede evler var bakın sırtta.
Evet. Evet.
Onun altında da deniz kıyısında evler var.
Tamam.
Orada bir tabyamız var. Mesudiye tabyamız.
Söylüyor tabii.
Kaç etti? Aziziye 1, Hamidiye 2, Dardanos 3, Mesudiye 4 tabya.
Evet.
Şimdi dönüyoruz. Bakın yardılar.
Evet.
Onların altında Baykuş tabyası. Ve şurada bakın çamlık bir tepe.
Evet.
Çamları görüyorsunuz.
Evet.
Orada Yıldız Tabyası. Burası Mecidiye Tabyası.
Yedi.
Şurası Çamlıkların içi. Rumeli Hamidiye Tabyası. Bir de tam karşıda bir bina var.
Evet.
Bu işte Sarı Sığırlar dediğimiz yer.
Orada da su diye zırhımızı karaya oturtmuşlar. Bu güzel bataryası bataryayı görmüş. 10 tane top. 10 tane bataryada 200 küsür Alman topu. Savaşta ne yapıyoruz? İlkel toplarını burada, çünkü onlarla bu harbi kazanmamız mümkün değil. Onların zırh delici özelliği yok. Onların attığı namlu menzili bu savaşta bizim işimize ne yaptık? Osmanlı biliyor bunu. Padişah 5 yıl önce savaştan Alman Krupp top fabrikasına top siparişi vermiş. Ki bizi gelişmeler Almanya'nın saflarına girdi. Savaşa girmemize engel oluyor. Hem satın aldığımız hem de savaşa birlikte gittiğimiz için Almanların hibe olarak verdiği toplar burada getiriliyor. Saydığı 200. Bu topların ortalama menzili 7000 ile 10.000 metre arasında. İki tane topumuzun menzili 15.000. Peki düşman gemilerinin üstünde bulunan binlerce, bizden iki defa binlerce, yüzlerce top menzili ne kadar?